Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Almanya Bundesliga'da Stuttgart ile Augsburg karşı karşıya geliyor. 31 puanla 4. sırada yer alan Stuttgart son maçında Bayern Münih'e 3-0 kaybetmişti. Lider Leverkusen ile iç sahadaki son maçında 1-1 berabere kalan Stuttgart liderin 8 puan gerisinde, Augsburg ise 18 puanla 10. sırada bulunuyor. Son 3 deplasman maçını da kazanamayan Augsburg'un Stuttgart karşısında da işini zor görüyorum. Bu sezon oldukça etkili olan Stuttgart iç sahada kazanıp yeni bir galibiyet serisi oluşturur. MS 11.21 22.30.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.